Çocukken beraber Hasbahçe'ye giderdik seninle, hatırlıyor musun? Bir tek beni alırdın yanına. Sen elinde makas gülleri dererken ben köşede oturur hayran hayran seni izlerdim. O derdiğin güller, çiçekler soluk kalırdı senin yanında. Havadan, sudan, güneşten dahi güzeldin. Sanki gökyüzünden insan suretinde yeryüzüne inmiş bir melek gibiydin benim için. Kimse görmezdi, bilmezdi. Ben senin kanatlarını da görürdüm. Kardan, kıştan, yağmurdan, fırtınalardan sarıp sarmalardın beni.
Peki neden yalnız seni alırdım yanıma hiç düşündün mü? Neden diğer kardeşlerini değil de seni? Çünkü sen başkaydın. Başkaydın, farklı bir şey vardı sende. Bana ait bir ruh. Cesur, kudretli. Hiçbir şeye razı gelmeyen, hiçbir şeye boyun eğmeyen bir ruh vardı. Bu bizi hem birbirimize bağladı hem de ayrı düşürdü.